Mutluluklar dilerim. Küçük hanım mı bizimle uçacak?
İyi uçuşlar. Refakatçi hostes lütfen.
Uçuş kartını alayım, geliyorum.
Türk Hava Yolları'nın TK185 sefer sayılı uçağıyla Antalya'ya gidecek yolcuların 2 numaralı
Evet.
Arabam da geldi.
çıkış kapısına gelmeleri rica olunur.
Güle güle canım. Buyurun uçuş kartınız.
Geçmiş olsun.
Hoş geldiniz.
Bir duygu bu güven dolu göklerde, bir sevgi bu yaşanan sizlerle. Bir sevinç bu, bir sevgi bu, bir güven bu göklerde.
Her uçuşta yeni dostlarımızın olması bu işin en sevdiğimiz yanıdır.
Uçağımız Antalya Havalimanı'na inmiştir.
Bir sevgi bu sizlerle.
Türk Hava Yolları. Sizi seviyoruz.